Her birimiz süper güçlere eşdeğer kendi yeteneklerimizle doğarız. Buradaki anahtar refahımız için bu yetenekleri tanımak ve güçlendirmektir. Burçlarımızın da kişiliğimiz ve bilinçaltımız üzerinde önemli bir etkisi vardır. Sonuç olarak burcumuzla ilgili bilinçaltı süper güçlerin kişilik özelliklerimize dayandığını söyleyebiliriz. Bu videoda bilinçaltına dayalı süper gücünün ne olduğunu öğrenebilirsin. Koçların süper gücü zekiliktir. Bir koç olarak sana büyük liderlik yetenekleri veren ve sürekli olarak her türlü aktiviteyi arayan ateş elementine aitsin. Cesursun ve riskli durumlara giriyorsun. Ancak temel bilinçaltı süper gücün zekandır. Bu yaptığın her şeyde en iyi sonuçları ortaya çıkarmana yardımcı olur. Problem çözme ve oldukça entelektüel biri olarak yetenekli doğdun. Bu harika yetenekler yoluna çıkan herhangi bir engeli çözmene izin verir. Her görevi titizlikle ve akıllı bir zihinle yerine getirmede oldukça kararlısın. Boğa burcunun süper gücü kararlılıktır. Biraz inatçı olabilirsin ama iyi bir şekilde. Bu kolay pes etmediğin ve sana verilen her görevi tamamlamaya kararlı olduğun anlamına gelir. Bir toprak elementi olarak oldukça kararlı ve güvenilir olman şaşırtıcı değil. Hayatta zorlu kararlar alırsın ve bunları gerçekleştirmeden durmazsın. Seni kararlarından vazgeçirecek hiçbir şey yok. Güçlü bir motivasyon duygun var ve başarıya giden yoldaki olası tüm dikkat dağıtıcıları görmezden geliyorsun. İkizlerin süper gücü iyiliktir. Başkalarıyla etkileşime girmeyi ve bağlantı kurmayı seven birisin. Sahip olduğun bilinçaltı süper güçlerin yardımsever ve şefkatli olma yeteneğindir. Başkalarını sadece onları severek iyileştirebilirsin. Empatiksin ve kendini onların yerine koyman başkalarının neler yaşadığını belirlemene son derece yardımcı olur. Kendi zayıf noktaların olduğunu biliyorsun ama bu zayıf noktalar seni daha da güçlü kılıyor. Herkesi olduğu gibi kabul ediyorsun ve onları yargılamıyorsun. Bu seni her yönden güzelleştirir. Diğer insanlar sana oldukça güvenir. Çünkü onlara mümkün olan her şekilde yardım etmeye çalışacağını bilirler. Yengeçlerin süper gücü pozitifliktir. Bir yengeç olarak pozitif enerjiyle dolusun. Gelişmiş bir sezgi ve sıcaklık gibi çeşitli niteliklere sahipsin. Başkalarına önem veriyorsun. Yoluna çıkabilecek zorluklara ve engellere rağmen onları her zaman yüzünde bir gülümsemeyle selamlıyorsun. Sen bir hayalperestsin ve iyimser bir zihniyetin var. Hayal kurmayı ve her zaman ileriye bakmayı asla unutmazsın. Çünkü işlerin daha iyi olacağını biliyorsun. Her zaman olumlu şeylerin olmasını, gelecek için planlarını ortaya koymayı ve onları inşa etmeye çalışmayı hedeflersin.
Aslanların süper gücü kuvvettir. Bir ateş burcu olarak tutkuyla dolusun ve bu yüzden ateşli bir kişiliğe sahip olma eğilimindesin. Temsil ettiğin görkemli aslan gibi aynı zamanda güçlü, cesur ve takip etmek istediğin her şeye hükmetmeye hazırsın. Bir hedef belirledikten sonra onu tek fikirli kararlılıkla tamamlarsın. Yani aklında bir şey varsa herkes yolundan çekilsin. Hedeflerin söz konusu olduğunda sağlam durduğun için en zor zamanlarda bile asla tökezlemezsin. Acı ve kayıpla mücadele ediyorsun ama bu seni daha da güçlendiriyor. Her meydan okumayı yerine getirirsin ve hiçbir şey seni durduramaz. Başakların süper gücü şefkattir. Bir başak olarak nezaketle dolusun ve tüm burçlar içinde en merhametli olarak kabul ediliyorsun. Nazik bir kalbe sahip olduğun için başkalarının duyguları söz konusu olduğunda hassaslaşıyorsun. Görüşlerini asla başkalarına dayatmazsın ve dünyadaki herkesin kendilerini kanıtlamak için eşit bir fırsata sahip olması gerektiğine inanırsın. Başkalarının acı ve sıkıntılardan geçtiğini anlıyorsun. Bu yüzden empati her zaman senin güç ve destek dayanağın olacaktır. Hedeflerinde kararlısın ancak sakin ve dengede kalırsın. Başkalarını potansiyellerini keşfetmeleri için motive ediyor ve onları ilerlemeye zorluyorsun. Bu inanılmaz bir süper güç. Terazilerin süper gücü alçak gönüllü olmaktır. Bir terazi olarak bilinçaltı süper gücün mütevazi doğandır. Alçak gönüllülüğünü etrafındaki herkese gösterirsin. Her şeyde en iyisi olmadığını ve her geçen gün daha iyi olmak için çok çalıştığını biliyorsun. Yeteneklerin olduğunu bilmene rağmen asla kendinle övünmüyorsun. Hatalarının sorumluluğunu üstlenir ve asla bir başkasına devretmeye çalışmazsın. Soru sormaktan korkmuyorsun. Bu sorular saçma olsa bile. Sessizlik içinde acı çekersin. Ancak başkalarını kötü hissettirerek başarıların hakkında asla yüksek sesle konuşmazsın. Hayatta kazanmak için güçlü bir arzun var. Ancak doğru şekilde ve çevrendeki doğru insanlarla. Akreplerin süper gücü manyetik olmalarıdır. Her zaman duymak istedikleri doğru şeyleri söyleyerek insanları nasıl etkileyeceğini kesinlikle biliyorsun. Cesur, odaklanmış ve bazen esprilisin. Bu da yaşamın boyunca kolayca yelken açmanı sağlıyor. İnsanlar sana çekilir ve odaya girdiğinde seni fark etmekten kendilerini alamazlar. Herkes üzerinde manyetik bir etkin var. Sanat ve müzik hakkında konuşmaktan kendini alamazsın. Ayrıca da çok zekisin. Süper gücün ömür boyu sürecek arkadaşlıklar kurmana olanak tanır. Bu etkiyi yaşamında başarılı olmanı sağlayabilecek belirli nitelikleri hayatına getirmek için de kullanırsın.
Yayların süper gücü gelişmiş zekalarıdır. Bir yay olarak esprili, alaycı ve ayaklarının üzerinde sağlam duran birisin. Şüphesiz diğer burçların içinde en zeki olansın. Bir ateş olarak daha fazla şey öğrenmek ve dünya hakkında bilgi edinmek için doyumsuz susuzluğa sahipsin. Tipik bir kitap zekası değilsin ama günlük yaşam deneyimlerine dalmaktan gerçekten keyif alıyorsun. Bağımsızlık için bir emicisin ve kendini sık sık bir macerada bulacaksın. Eğer onu ararsan bilginin her yerde olduğuna inanırsın. Belirsiz bir gelecek için plan yapmak yerine yaşadığın günün tadına varırsın. Ayrıca muazzam gözlem güçlerine sahip olduğun için zihinleri kolayca okuyabilirsin. Oğlakların süper gücü olgunluktur. Oğlak burcu olarak sakinliği temsil ediyorsun. Pozitif bir zihinle dolusun. Herhangi bir olumsuzluğun seni hırslarından uzaklaştırmasına izin vermezsin. Eğer bir engel varsa onu aşarsın ve hiçbir şekilde dramatik olmazsın. Sen yaşlı bir ruhsun ve yaşın ne olursa olsun durumlarla nasıl başa çıkacağını iyi biliyorsun. Sessizce çıldırıyor olabilirsin ama diğerleri bunu asla bilmeyecek. Çünkü bir şeyleri bir arada tutmak için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Elbette anların var ama baskı altında parlıyorsun. Kovaların süper gücü dayanıklı olmaktır. Bir kova olarak bir enerji akışını simgeleyen iki dalgayı temsil edersin ve su ile bağlantıda olmana rağmen hava elementi tarafından yönetilirsin. Bu esnek olma yeteneğini yansıtır. Özelliklerin arasında korkusuz, güçlü, sert ve bağımsız olmak var ve bunların hepsi kişiliğine derinlik katıyor. Güçlü fikirli ve güç dolu olduğun için en zor durumlarda bile küllerinden tekrar yükselirsin. Hiçbir şey seni motive edemez. Çünkü en büyük sıkıntıların üstesinden gelmenin sıkı çalışma ve çabayla olduğuna inanırsın. Balık burcunun süper gücü sezgidir. Bir balık olarak kendi tuhaflıkların ve güçlü yönlerin var. Ama bir su elementi olarak duygusal, hassas, yetenekli ve özverili birisin. İnanılmaz niteliklerin hakkında sürekli konuşabiliriz. Ama bilinçaltı süper gücün sezgindir. Bu güçlü içgüdü hayatın boyunca sana rehberlik edecek. Başkalarının göz ardı ettiği titreşimleri ve ince ipuçlarını anında alırsın. İçgüdülerin ve altıncı hissin çok güçlüdür. Bir karar verirken sadece kendine inanırsın. Bir insan olarak kendi iç gözleminle kendine sadık kalmayı öğrendin. İçeriden büyümene ve kendini etkili bir şekilde kontrol etmeyi öğrenmene izin verdin.